Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve yanımda Ali, Bilal, Berat, Abdullah yani full kadro yine beraberiz. Bu Minecraft'in ikinci bölümü ve izleyenler biliyor, birinci bölümde bayağı şey bulmuştuk.
Evet,
O bulduğumuz şeyler hale duruyor tabi. Evet, şu evi bitiremedik daha. Şu evi bitirsek.
Evet abi, öncelikle hoş bulduk.
Evet.
Ben mağaraya gidiyorum.
Ben ta evi bitiriyorum artık, çatıyı yapıyorum.
Tamam. O
Halı yani yeri bırakacağım.
yere bırak. Yere bırak.
Çok önemli değil zaten.
O zaman mağaraya inmek isteyenler insin. Onu da belirteyim.
Abi bir dakika beklerseniz hepimiz beraber inelim. Ev bitiyor çünkü beraber ine.
Olur. Fark etmez.
Kömür bulduysanız torç yapın. Meşale.
<clears throat>
Abi ben 45 tane bir de 16 tane iron buldum.
Güzel.
Iron çok güzel. Fırına at onları.
Onları aynen.
Demir kazma yapalım. Iron kazma.
O bir tane yeter çünkü bir kişi gelir kırar. Zaten zannetmiyorum diamond falan ama
Abi siz ironları bırakın. Siz gidin, ben peşinizden geleceğim.
O zaman bu bölümde şey zorluğu açar mıyız?
Aynen açayım mı? Evet, zorlu açayım.
Abi şu anda değil, mağaraya bir inelim biraz, bir zırh yapalım o yüzden abi.
Evet, şu kılıçları yapalım.
Bir zırhları biraz halledelim.
Buraya evet arkadaşlar soracak şimdi buraya niye indim? Burada ben video kapatmadan önce şurada bir, evet aynen duruyor zaten. Demir bulmuştum.
Abi yalnız bana şey lazım.
Onu kırayım.
Meşale lazım.
Bana da torch acil.
Ev için evi kapatacağım da. Bilal sende vardı galiba, bana atsana.
Ya kömür.
Chest'e koyuyorum abi.
Aynen, tamam, güzel.
Kaç tane koyayım?
Abi tamam, sen 5 tane koy bana yeter.
45 tane var.
Eve koyacağım zaten.
Dur o zaman.
Hiçbir yerden koyun abi.
Aldım ben, tamam.
20 tane işte koydum.
Sıkıntı yok, aldım. Şöyle.
Ben tahta toplamaya gidiyorum. Evde tahta bitmiş.
Güzel. Diamond ezmeleri aldık.
Abi biriniz kömür toplamaya gitsin, ben evi bitiriyorum artık.
Bende var tahta. Ben yatakları yapıyorum.
Ali burada bir şey kalmadı zaten. Taş var tek. Boşuna inmişsin yani.
Sabah olursa mağaraya inersek çok güzel olur.
Zorluk zaten kapalı olsun. Sorun değil.
Yani mağarada şu anda sıkıntı
Yok.
Torch.
yok.
Çünkü o kadar çok şey görünmüyor.
Tamam ben o bu buraya ezner'e ekleyeyim. Neyse bu ezleri sonra pişiririz ya. Önce bize torch lazım acilen.
Abi bayağı bir kömüre ihtiyacımız var çünkü tahtayla pişiremiyoruz. Tahta dayanmıyor, kalmıyor.
Tahta ben bir tane yaptım.
O yüzden kömür bulmamız lazım.
Bir tane
Abi bana ben bir taş kazma yapıp şey yapacağım. Taş toplayacağım biraz.
benim bir tane torçum var abi.
Abi ben kömür topluyorum.
Abi.
Ben kömür topluyorum.
Abi biz en iyisi gruplara ayrılalım. İki kişi tahtalar toplasın ve üç kişi de mağaraya insin.
Olur, iyi fikir. Ben o zaman evde durayım.
Abi ben şu anda
Ev.
Ben mağaraya inerim.
mağaraya iniyorum. Abi kırmayın orayı.
Ben tahta topluyorum abi.
Ben yukarıdayım abi.
Abi ben kömür toplayacağım. Tamam mı? Siz Birkaç kişi tahta toplasın. Tahtaya ihtiyacımız olacak.
Abi biri bana yardım etsin tahtada.
Yataklar hazır bu arada.
Abi ben şu anda kömür olayına girdim. Arıyorum kömür.
Ali sen aldın değil mi kömürü?
Ha, ben aldım evet.
Tamam. O zaman onunla bir torç yap. O sende kalsın, bana lazım değil zaten artık.
Abi bende 57 tane torç var. Çok lazım değil. 57 tane var zaten. Ama siz yine de yapın bende.
Nerede? 57 torç.
Evet.
Abi var, niye söylemiyorsun ya? Biz burada torç.
Abi yine de yapın çünkü ben bayağı bir derinlere indim mağaranın.
Hani
O demir buldum, güzel.
torç.
Abi burası bayağı büyük bir mağaraya benziyor. Gelin buraya bir inelim.
Ben geliyorum da sen neredesin ya?
O zaman Ali
İsmimi görmen lazım diye bir.
İsmini görüyorum ama.
ha tamam bulduk. Yalnız hepimiz bir mağara yememiz mantıksız. Ayrımlarda burada bir şey yok.
Abi ben bir mağaraya indim, bir kişi benimle gelsin.
Ayrımlarda ayrılalım en iyisi.
Ben geldim.
Zaten çok ayrım yok galiba. Bakayım.
Var var, burada bayağı bir var. Ben kömür buldum, kırıyorum.
Ben de.
Oo bak buradan yukarı çıkıyor. Ben yukarı çıkıyorum o zaman.
Abi siz geldiniz mi? Tamam.
Ben geldim. Yok burası dışarı çıkıyor.
Kömür bulduysanız kırın. Çok önemli, kömür lazım.
Tamam ben burası yok, burası dışarı çıkıyor.
Abi demir kazma yapmış olan var mı?
Bende yok ya.
<clears throat> Demir kazma yok ben.
Bize lazım. Bu mağarada yani diamond var gibi hissediyorum ben. Bayağı bir büyük bir
Ya
Ben de
mağara.
bir lav bulsak zaten.
hissediyorum da. Abdullah bir gel bak, ben burada ne buldum? Mağara buldum.
Abi burada da var mağara.
Kömürleri kaza kaza mağara buldum büyük.
Ali tamam sen o sol taraftan git, ben buradan gidiyorum.
Ben suyu takip ediyorum ben.
Burası bayağı bir derine iniyor.
Aynı atla, ben arkandan geliyorum senin. Kömürleri kıralım abi, kömür lazım ya.
Abi kömür var mı? Bunu ben göremedim.
Ya ben kırıyorum şu anda. Kömür işi ben de tamam, kömür işini ben hallederim.
Ama abi güzel. Burada demir buldum.
Yataklar hazır bu arada.
Yalnız bir şeyin üstüne çıkıp kırmayın çünkü bu mağaralara güven olmuyor. Aa bak bak.
Abi bu çakıl taşı var, bu kies.
Dediğim
Almancası kies.
aynen dedim ve şu anda derdemiz yeri düştüm ya. Olacak şey değil.
Abi bu Türkçesi çakıl taşı galiba.
Arkadaşlar gördü zaten.
Ben tam bilmiyorum ama.
Aynen biz Almancasını biliyoruz ama Türkçesi ben de bilmiyorum.
Galiba çakıl taşıydı benim hatırladığım kadarıyla.
Ya öyle bir şey. Az önce ona takıldım ve o ama
Onlar kayıyor, çok sinir oluyor.
Ben bayağı bir derinliklere indim.
bir yönden
Yani gelmeniz gerek buraya.
de iyi oldu.
Abi burada lav buldum ben.
Lav.
La süper. Güzel.
Abi burada.
O mağarayı işaret yapalım o zaman kaybetmeyelim.
Ya mağara zaten evimizin yakınlarında.
Abi burası evin yanı abi. Burayı çok rahat buluruz. Hemen ben bu lavı kapatıyorum. Şelale gibi bir lav.
Bana torç lazım.
Abi bende 43 tane var şu anda. Torç sıkıntım yok benim.
Oo tamam, demir buldum. Güzel.
Yalnız diamond bulursak ben kıramam diamond'ı. Demir kazma yap.
Kimde var demir kazma?
Bende yok.
Abi bende demir var ama pişiririm. Taş toplayıp pişireceğim.
Oo, aynen.
Şuraya bir ineyim çünkü bu lav var burada, önemli. Diamond bulursak çok güzel olur. Bence yani ilk hedefimiz Diamond'la bir kazma yaparız. Obsidian kırarız. Nether'a gideceğiz.
Aynen nedir? Ya ayrıca onu da belirtelim, biz Ender'a gidemiyoruz.
Quartz var mı?
Aynen.
Ender yok.
Pocket Edition şeyinde biz Ender'a maalesef.
Ender yok. Maalesef Ender'a gidemiyor.
Artık yeni versiyonlarda çıkarsa o zaman tabii hemen sunacağız.
Yeni sürümlerde tabii ki çıkarsa gitmeyi deneyeceğiz.
Sunacağız tabii hemen.
Abi 65 tane
O abi çok güzel redstone buldum.
Güzel güzel. Zaten bir redstone kırınca bayağı çıkıyor galiba.
Aynen abi ama ben Buraya bir ocak yapayım.
Oo.
Demirlerimi pişireyim.
Abi 65 tane tahta buldum.
Güzel. Sen evi bitirdik. Şu anda yani yatak bulursak güzel olur.
Yatak hazır hazır ben
Ben iki tane
Yatak hazır bu arada.
Hepinize varsa tamam.
koymuştum.
Sıkıntı yok o zaman.
Ben iki tane koymuştum oraya.
Tamam, ben halledeceğim onları.
O zaman problem yok.
Bende 37 tane demir var.
Abi çok güzel.
Bende 7 tane demir var.
Ben bu redstone'ları alacağım.
32 tane de kömür var.
Ben bu redstone'ları alacağım. Pusula yaparız. Kendi yolumuzu kaybetmeyelim diye. Güzel oldu. Bunu da bulmamız. Şöyle burayı ben biraz araştıracağım.
Abi ben torç yapıp geliyorum.
İyi, torç lazım.
Bu redstone'lar arkasında çok diamond oluyor ya.
Torç güzel.
Aynen.
Bana hep çıkıyor.
Ya abi bu oyun çok güzel ama
Lan o abi lava. Abi önümde lav var.
bu oyun çok güzel ama oyunda sevmediğim tek bir şey var. O da hani insan böyle hevesle diamond ararken önüne şu çakıl neydi abi Türkçe?
Aynen abi, o diamond zannediyor.
O diamond'a çok benziyor. Bir de torch yoksa o orada
Oo! Zombilerin doğma şeyini buldum.
Abi orada chest şey
chest olması lazım galiba.
Buldum.
chest.
Oo!
Güzel güzel ekmek falan var.
Abi 68 tane torç aldım geliyorum.
Abi çok güzel.
Tamam.
Bayağı bir iyileşeceğiz.
Ben hazırladım.
Ya ben şu arkadaki torçları kırayım. Ben torç sıkıntısı çekiyorum ya.
Abi dur ya.
Yemek lazım mı? Yok şimdi.
Şunları kırayım ya.
Abi şu anda yemek lazım değil.
3 tane ekmek buldum onların içinden.
Güzel.
Ama şimdi.
Onları kullanacağız.
Ben de zaten seed mi falan var onlar ya.
Abi seed tarlaya lazım olacak. Bu seed tohum arkadaşlar.
Olacak olacak.
Ekmek tohumu. İngilizce seed.
Ya. Önümüzü göremiyoruz ki arkadaş. Evet.
Ama bu arada sabah oldu.
Ha, güzel. Ali orada bir şey kalmadı.
Abi ben demir kazma iki tane yaptım.
İyi.
Şu kömürü kır. Ali şu kömürü kır sen.
Oo, burada daha büyük bir mağara buldum ben.
Abi iki tahta. Abi benim olduğum mağara çok büyük ya.
O ayrımlarda ayrılalım, o da önemli tabii.
Bayağı.
Ben kendime aşağı.
Abi ben de şu anda 5 tane redstone var.
O Ali aynen senin az önceki geldiğin yeri ben de buldum şu anda. Burada su var Ali, akıntı. Onu takip mi etsek?
Yok be, ben ettim oraya, bir şey
Abi 10
Gerçi
yok orada.
tane redstone var.
yok yok tamam yokmuş.
10 tane pusula yapabiliriz.
Abi bu arada ben biraz kazdım. Yeni bir mağara buldum.
Güzel ya, güzel.
O güzel. Yani bu aşağılarda bir mağara daha çıkıyor galiba.
Bayağı bir mağara var burada. Abi su akıntısı beni çok sinir ediyor ya.
Yalnızca dikkat edin yani, kazarken önünüze lav çıkabilir.
Aynen, ona dikkat etmemiz lazım.
Ya ben onu derken zaten onu size uyarmak için şeye düştüm abi. Keys geldi önüme, ona düştüm. Yani derken kendi başımı belaya soktum. Evet. Galiba ben sizin yanınıza geleyim ya. Burada bir şey kalmadı.
Aynen abi.
Abi ben buradan yukarı çıkıyorum. Bu redstone bulduğum yerde bir şey kalmadı artık.
Aa tamam. Bu demirleri de toplayalım şuradan.
Ben buradan çıkıyorum. Burada diamond yok.
Oo keys. Ya bu şu demir şu anda tepemde. Demirin altında da o keys var işte. O keys tepeme düşüyor. Abi ya.
O kizler sıkıntı. Çok sıkıntı.
Çok gıcık. Neyse. Şurada o granit var. Granit.
Hop dur.
Ali.
Abi o zombi spawn noktasını aldınız mı Ali?
Ben bir şey yapayım mı? Ne derler ona?
Ali o demirleri aldınız değil mi zombi spawn noktasını?
Aldım aldım da demir şey yapayım mı?
Evet demir aynen yap onu, demir kazmayı yap sen.
Abi bende iki tane var.
Olsun Ali, bir tane daha yapabiliyorsan hatta bana da yap.
Yapın.
Gerçi bende demir var ama. Ya da Ali burada 2 dakika bekle benimle.
Oo abi altın buldum.
Aha iki tane demir yaptım. Demir
Tamam bana ver o zaman birini.
Abi ben altın buldum.
Çok güzel abi, o zaman yani diamond.
Altın ama bir tane çıktı abi.
Diamond yakın, diamond kokuları geliyor orada.
Abi bilmiyorum artık yani bayağı bir de derinlerdeyim.
Ali alamadım, vermedi.
Tamam dur.
İnşallah buluruz yani diamond. İkinci bölümden diamond bulursak çok güzel olur.
Ay ben aldım.
Evet geldi, tamam geldi. Geldi geldi tamam. Evet. <clears throat> Yukarı çıkıyorum ben Ali ama böyle merdiven.
Mehmet abi benim yok. Benimkini almışsın sen. Yok buradaymış abi.
Ama burada bayağı bir kömür var şu anda
Sen
Sen bana,
alamayacağım.
neredesin?
ben buradan yukarı doğru kazıyorum şimdi. Sisler tepeme düşüyor.
Abi iron buldum.
Yani bayağı bir iron'ımız oldu.
O foy şey buldum abi, şu kisi kırınca çıkıyor ya ateş.
Aynen abi onu şeyde kullanabiliriz. Çakmak yapmakta.
Aynen. Ya biz oyunu gerçekten Almanca'da oynadığımız için Türkçe kelimeler hiç bilmiyoruz diyebiliriz.
Çeviremiyoruz. Bayağı şu zor oluyor.
Ya öyle çok az yani. Kiseleri koyalım şuna. Evet. O burada ne buldum? Yani bende bayağı demir var. Demir sıkıntımız yok.
Abi demir yok. Ben burada kömür buldum. Kömürleri alıyorum.
Demir zırhı yakında yapabiliriz.
Bir tane de altınımız var.
O altın.
Sen
Evet. O su buldum. Bu akıntı devam ediyor galiba. Evet. Ya bu
neredesin sen? Ben de yanına geleyim.
su akıntıları çok şey ya.
Abi buralarda diamond var gibi hissediyorum ama bakalım.
Ya bana da geliyor diamond kokuları da. Diamond kokuları geliyor. Yakın yani.
Bayağı bir demir çıktı.
Evet arkadaşlar. Videomuzun dakikası doldu. Dilerseniz burada bitirelim. Bilal arkanı dön, yanındayım. Biz aynen. Hepiniz buradasınız zaten şu an.
Dur dur ben yokum.
Burada neyse yan yana olmamıza gerek yok. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdü bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar dileriz.